Merhaba arkadaşlar, ben HeHeHeHa Clash Royale kanalının sahibi Sait Bilal Ayan. Şimdi bugün video çekiyorum. Clash Royale videosu. Güncelleme gelmiş. Güncellemesini de yaptım. BlueStacks'ten oynuyorum. Bu arada BlueStacks'te daha önce şeyden çıkma sorunları, oyundan atma sorunları da yaşadım. Şöyle bir deste yaptım kendime. 3-0 Logbait'e benzer. Bu yanda çıkan reklamlarla falan herhangi bir işbirliği yoktur bu arada. Yan hesabı kasıyoruz. Yoksa benim ana hesabı da göstereceğim birazdan. Şöyle fıçıyı tankladım. Ama tanklayamadım çünkü şey biraz geç gitti. Minyonlar. Ama kuleye bayağı bir vurduk. Adam savunmayı bilmiyordu. Bilmiyorum artık nasıl oldu. Kuleyi aldık sayılır. Pekka'sı var. Bir şey diyeyim mi? Bisikletler iskelet ordusunu döndürüp bir şey yapmak yerine diyecektiğim top bassa çarpmayla öldürdü. Mesela iskelet ordusunu kullanmadan öldürmeye çalışan pek. Çok geç bastı alev topunu. Güzel bir şey. Şimdi mini Pekka bastı. Ayrıca her taraftan saldıralım çünkü mini Pekka bastı boşuna. İskelet ordusu mu açacak yoksa Pekka'sı dönmüşse Pekka mı basacak? Evet, kuleyi aldık. Çok güzel. İskeletler bastı. Tamam, bir de şuradan top basmayabiliriz. Kuleyi alamazsak 280'e 44'ten bir çarpma bir roketle kuleyi alırız. Eğer daha çok taş kasmak istiyorsan. Yandaki reklamla alakalı bu arada herhangi hiçbir sponsorluk yoktur. Kesebilirsem keserim. Görmezseniz kesmemişimdir zaten. Tamam, bu kuleyi de aldık. Çok güzel. Şimdi basma zamanı geldi. Güzel minyonlar. Her şeyi attım. Evet, 3 taş çektim.
Yan hesapta biraz basıyorum da ana hesapta çok fazla basmam. İskeletlerin ustalığı gelmiş, zaten iskeletlerin ustalığı vardı galiba. Güzel, 200 tane iskeletler bedava. Güzel oldu bu. Evet, istediğimiz de geldi. Şimdi ana hesabı göstereyim. O 3 tane videom var. Hepsi de eski videolar bayağı. Şu an ana hesap bu. Kahraman silahşörü çıktı kahraman şeyinden. 2.6 oynayıp görelim. Tabi internet inşallah çekmez. Bu arada çeker, inşallah çeker. Bu arada Barbar Varili aldım 2.6'da. Bir de şövalye aldım çünkü şövalyenin leveli çok yüksek. Hayır, hayır. Ya beklenmedik aslında. Barbar Varili aldığımı söylüyordum nedenini. Çünkü Barbar Varili almamın sebebi silahşöründen gidiyor. Hayır ya. Bir daha söyleyemedim ki Barbar Varili almamın sebebi. Neyse, Barbar Varili almamın sebebi ustalığı. Bakın benim prensi hiç gördünüz mü bilmiyorum ama benim prensim bayağı yüksek levelde. 13 level. Ben prensimin daha da yükselmesini istiyorum hani. Ya prensimin 14 level yapmak istiyorum. Şu an 60 tane kartı var. Ya da 64 falan bir şeydir. Öyle bir kart yapmak istediğim için yapıyorum. Güzel olan şey, bir dakika şu mikrofona bir bakayım. Tamam. Güzel olan şey ise, hayır hayır hayır. Güzel olan şey prensimi Barbar Varili kullanmamın sebebi işte bak. Barbar Varili'nin ustalığını alırsam, ustalığı yakın, bana 20 tane joker kart veriyor. Bu arada çok hasar yedim ama 1.6'da böyle hasar yemek normal değil. Şunlar çok kötü olmuş. Barbar Varili artık direkt bekliyor yani. Onu hiç sevmiyorum.
Bullseye.
Taret basayım mı? Taret basayım mı? Taret basacağım ben. Kuleyi almamız lazım çünkü. Çok güzel. Kuleyi aldık, mükemmel. Şunu alev topu bas. Ya boşuna bastım ya. Adam bu iksir kartını kullanarak çok iyi oynadı değil. O kuleyi salmayacağım ya.
Salmayacağım, o kadar değil. Tabi alamazsa salmayacağım. 56 kaldı canım. Biz de şimdi şövalye almaz ki o onu. Olsun, kuleye alsın. Sorun değil. Hayır. Ha tamam, güzel. Ya binici, şövalyeyi binici tanklı zannettim. Benim amacım biniciyi değil, şövalyenin binici tanklaması değil. Onu zannettim o yüzden. Oo, Valkyrie de vursa ya. Galiba alev topu maçı bitirecek. Yani küresellik gibi değil ama biraz Siyok izleyip konuşan biri gibi görünüyor. Evet, çünkü Siyok'un her günkü videosunu izlerim ben. Oo, silahşör dartı yedi. Valkyrie de vuracak. Ya özellik yetişmedi. Şöyle top basalım. Üçü gelecek mi? Elinde varsa. Güzel. Şuraya mı attı onu? Hayır ya. Vurdu. Tamam. Şuradan bir alev basayım. İkisini de vur. Çok güzel alev. Dart'ı da vursaydı daha güzeldi ama. Ne yapıyorum lan ben? Aslında kötü olmadı lan. O barbar varili çok güzel yapıldı oraya. Evet, biraz önce saçma bir varil basmış olabilirim ama varilin sebebini söyledim zaten. O binici vuracak. Kaçarı yok. Bu arada alev basıyor. Elinde bir şey yok. Hasar da almak istemiyorum. Oo, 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 oo. İyi oyundu diyelim. Gerçekten güzel maçtı arkadaşlar. 29 kupa verdi. 3 yılda çıkacak gibi hissediyorum. Güzel. Bir dakika. Şuraya bakalım. Programda deli. Arkadaşın maçına bakacaktım da. Bu hesap güzel bakın. Şöyle göstereyim. Oo, güzelmiş lan. Alabilirdim ama taşım yok. Taşı da 5 taş biriktireceğim. Adımı değiştirebilirim ya da değiştirmeyebilirim. Siyok'a benzemesi için taşım olduğumda Sai Ok gibi bir şey yapmayı planlıyorum. Alev tahmini yapmam. Gerek yok. İksir golemi mesela. İksir golemi olabilir çünkü iskelet kralı varsa. Bir de kalp atıyor ya bunlar. Oo, bu adam Türk. Klanın adı Arda Güler. Ya da yabancı da olabilir tabii. Şu an duvar yıkıcılara. Ha, kaçırdık mı?
Tersten birinci sallayalım. Dart'ı harcadı. Çok güzel. Ama Dart ona dönecek mi? Dönecek mi? Dönecekti de sonradan yiyecek. Gel şuna vur. Ha bu arada şu çok ünlü bir bait destesi var ya, ona bayağı benzer bir deste ya da direkt onu oynuyor. O Dart önden gitti. Çok güzel. Özellik atar diye varili hazır tutuyorum. Çok güzel. Top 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 top. Topa dön. Topa dön. Çok güzel. Şuna alev basayım. 4x zaten, hem de kuleye vuruyoruz. O da vurdu da vurdu. Oo güzel. Yaramaza da vurdu. Ama biz orada kuleye vururken o domuz yaramazı tanklayacak çok vurmadı, iyi bari. Çünkü adı rastgeleden gelmiş gibi duruyor da adam. Hayır. Çok agresif oynadı aslında. 1x'teyiz. Bu şey yapmak, şuraya alev basılacak bir pozisyon verecek mi? Alev basarım ben burada. Binci bir tane daha fazla vursa yine iyidir. Çünkü Binci'nin leveli yüksek ya, kuleyi bayağı vuruyor. Gördüğünüz üzere. Bu arada Kaptan İskelet ultisini basacak. Oo, su yok tahmin gibi ya. Bu arada cidden bak, videoyu şu an sesim biraz geç ses falan değil. Tahmin ediyorum çünkü saldıracak yani, adam saldırmazsa bu oyun nasıl oynayacak? Maçı kazanmak için. Lan! İskelet yerine yanlışlıkla binici bastım. Hayır. Yine bir şey atacak. Belli bak. İskelet ordusu atacak. Dartı varsa dart da atabilir. Vurdu bir tane de. Güzel. Biz veya alev topu sallayacağım çünkü yaramaz artık iskelet ordusu vuruyoruz. Bu sefer şey atmadan savunalım. Şöyle güzel bir varil. Önlerine bunları binici ve bu kadar az canı kalmış kule olduğunu çok farkındayım. Ters tarafa saldırsaydık iki kule alabilirdik. İyi oyun diyelim şöyle. Kalp atalım bir de. Bu da güzel maçtı. Sinir olma. Bak burada bu emojiyi basarım. Ağlamasın. Bu arada siz de bu desteği oynayabilirsiniz. Çünkü 2.6 ile gerçekten güzel gidiyor. Şu benim yan hesap. Şuna hemen kart atalım. Bende kasırga zaten az var. Şunu de. Bu arada kaç gün kaldı?
Abim oyuna girmiş. Eğer kuzenim var ona söylerse çok kötü olur çünkü oyuna girer. Çünkü 18 saat sonra oyuna girmezse eğer klan lideri. Çünkü en aktif benim. Aktifliğiyle kupasının ortalaması gibi bir şeye bakıyor. Yani en aktif en yüksek kupalı oyuncuya bakıyor. En yüksek kupalı oyuncu ben olmasam bile en yüksek kupalı oyunculardan biriyim. Üçüncü en yüksek kupalı oyuncu mu neyim? Slasher değerlendirsek mi ya? Bilmiyorum. Çok agresif oldu. Belki de maça mal olacak. Tanklayamadım da zaten. Neyse onu savunuruz ya. Clash Royale videosunda görmüştüm. Şunu ortadan basınca full savunuyormuş bu sadece. Tabii özellik atmazsa. Hadi bakalım. Tam şu zamanda basınca savunuyordu. Özellik de atmadı. Güzel. 14 level barbar. Şimdi onunla hiç uğraşamam. Ama Alev da onlara bir şey yapmıyor çok fazla. O yüzden şuradan da iskeletleri attım mı? Tamam. Bu arada bu adam çok yüksek levelliymiş gibi duruyor. Mini Pekka normalde 13 level olanlara laf atıyordum. Çünkü çok fazla pay to win adam gibi diyordum. Ama sonra fark ettim ki Mini Pekka'nın yükseltmesi var. Mini Pekka'nın yükseltmesi yüzünden adamın kulesi 13 levelse 13 level oluyor Mini Pekka. Elimde varil olmayınca her zaman onu vuruyor ya. Şöyle. Alev basmaya gerek yok. Orada top var. Artı şövalye var. Bir tane daha var. Güzel. Basmayacağım alev. O büyücüyü zaten yüksek ihtimal şövalye halleder. Halletmezse de halletmiş. Güzel. Halletmezse de yani top vardı orada az önce. Onda da bir şey olmasa iskeletle oyalardım ya da etrafını sarardım. Bir şey yapardım yani. Köprüden varil basıp trolledim ama artık vurmadığını biliyorum ama yerse. Çünkü bak bekliyor, görüyorsunuz. Orada mikrofon bak ucunda kalıyor. Hayır, yanlışlıkla krom açtım. Hayır, hayır. Ne tamam. Mikrofon açacaktım. Tamam. Çekmesi lazım. İnşallah çekiyordur. Yoksa ben ayvayı yerim. Ne çekmiyorsa bunu size nasıl anlatacağım ayvayı yediğimi. Ya boşuna harcıyorsun özellikle. Şimdi o kuleyi ben %100 aldım. O barbar ne öyle? Ya ne olacak onu bassam? 14 level olunca ne oluyor? Hayır. Tamam.
Hadi. Güzel. Saldırayım ki o da saldıramasın. Güzel. O nasıl barbar ya? Taret artık biraz da ölümcül oldu. Taret. Güzel. Süresi yetmeyecek ki. Kuleyi alamaz o sürede. Özellikle o kadar çok vurmuyor. Ben şövalye basarım. Bu maçta işte iyi oynayayım. Emoji atarsa ben de basarım.
Lost me.
Görüyor musun? Çok güzel maçtı. Video çok uzun olmadı biliyorum. Ama izleyen herkese teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız da sevinirim. Gerçekten. Hayatımda iki kere kanalım, iki tane kanalım var. Daha doğrusu üç kere. Ama hiçbirinde çok fazla abonesi olmadı. Videoya beğeni atıp abone olursanız güzel olur. Ama illa zorunda değilsiniz tabii ki. Herkese görüşmek üzere. Hoşçakalın.